Sevgili arkadaşlar, bayağıdır Battleblock Theater'ı size ilk 10 dakika yapmak istiyordum. Lakin beraber oynayacak sevgili Ali sırra kalem bastığı için bekletiyordum. Nasip bugüneymiş. Tatilden döner dönmez size yaptığım ilk 10 dakika olacak. Battleblock Theater şu anda ekranda gördüğünüz ve anlamadığınız üzere kafayı yemiş çılgın bir platform oyunu. Bunu online olarak arkadaşlarınızla bir sürü modla oynayabilirsiniz. Nasıl Find Player Match diyelim. Hikayeyi oynayabilirsiniz. Arenada birbirinize karşı oynayabilirsiniz veya şurada özel bölümleri oynayabilirsiniz. Hop hop hop, buradan geri çıkalım. Ayrıca oyunun canavar bir level editörü var. Efendim şurada açtığınız kelleleri görüyorsunuz. Bu alien kafası benim açtığım kellelerden biri. Kedilerin böyle tombul kediler elindeki bir hapishanedesiniz. Ama bu hapishane aynı zamanda da bir eğlence mekanı. Kediler için bir eğlence mekanı. Chapter 3. Buradan şu ana kadar artık geçiş yok. Yani tabii gamepad'le oynamanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi ışıklar, sahne ışıkları altında ve falan filan. Şu kapılar kapalı. Bu bölümleri gelmeniz lazım. Buradan çeşitli giftler alıyorsunuz kendinize. Oyun içinde topladığınız şeylerle. Ki bunların %90'ı kafa. Yeni kafalar. Tahmin edeceğiniz üzere arkadaşlarınızla oynarsanız çok daha eğlenceli olur bu oyun. Lakin Ali ortada olmadığı için, Ali Sezgin ortada olmadığı için ben bu zevkten mahrum şu anda.
Never lose hope. I know I did.
Hemen hemen oyun şöyle bu bloklardan oluşuyor. Her bloğun kendine ait özelliği var. Bakın şimdi. Hop hop hop, buradan buraya çıktık. Amacınız şu elmasları toplamak.
There's one.
7 tanesini birden toplarsanız perfecto yapıyorsunuz ama 3 tane toplamak yeterli. Şuralara tutunuyorduk. Ben şu anda kazmalığımdan tutunamıyorum. Allah Allah, tatilden önce her şeyi unutmuşuz ya da. Hı. Burası checkpoint. Buzda her zaman olduğu gibi kayıyorsun.
One more.
Alkışlar. Vay, boncuğu da aldık. Güzel. Neyse ki kanat zaman sınırlı değilmiş. Mana. Oradan geçemiyoruz. O zaman dik duracağız. Bölümü geçtik. Liderin altta da olabileceğini nasıl akıl edemezsin diye. Çık çık çık.
Okay, there's two.
<laughs> Aşağıda kedi seyircilerimizi görüyorsunuz. Oh. Aman aman aman. En başa dönme, oraya dön. Aha. Hım. Minik alien'ımızı aman patlamadan kaç. Kedişler bir de takip ediyor işin kötüsü. Anam patlama. Na, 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 na. Neyse burada kalmışız. Yine. Ay. Zamana göre işte muhtemelen bazı oyunlar vardır işte zamanında oynamazsanız tadı kaçar. Battleblock Theater'da öyle. Xbox 360 için çıktı ilk önce. O dönemde muhtemelen acayip popülerdi. Ondan bir sene sonra PC'ye çıktı. Şu anda da PC'ye çıkışın üstüne herhalde bir 7-8 ay geçmiş durumda. Oyunu oynayan insan evladı yok gibi bir şey gözüken o. Ama platform oyunu, platform bulmaca oyunu olarak oynamak istiyorsanız, minik minik kendi bölümlerinizi yapmak istiyorsanız deneyebilirsiniz. Tabii ki mutlaka bir Steam Sale'de almanızı tavsiye ediyorum. Sizi saygı ve sevgiyle kucaklıyor, öpüyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ve bir önceki videoda veryansın ettiğim Ali'yi yakaladım. Daha doğrusu o beni gördü. Videodan çıktıktan sonra gel Sinan abi sana sözüm vardı oynayalım diye. Onunla hemen bir co-op lobi açtık ve oyunu oynayacağız. O oyunun tamamını bitirdi değil mi Ali?
Evet bitirdim ama Xbox'ta bitirmiştim. PC'de değil.
Xbox'ta. PC'de oyun yok. Yani Find Quick Match falan deyince şu anda oyun bulamıyoruz. Sen bir yandan başlat istersen oyunu. Sen açtın çünkü.
Tamam.
Bakayım sende ne kafalar varmış.
Fazla bir şey yok ya burada.
Ha sen 360'ta şey yapmıştın. Tamam. Tut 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 tut.
Tabii tabii. Ya burada şey çok az oynadım.
Hep, hep, hep. Ben birazcık şey yaptım, eleştirdim. Co-op yoksa oyun pek bir anlamı yok diye. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de ama zaten tek parti oyunu yani şey değil. Tek kişilik oynaması gereken bir oyun değil.
Yani grafikleri, eğlencesi, o sunucunun zevzekliği falan biraz sürükleniyor ama biraz oynadıktan sonra yani bir saat sonra falan pek bir manasız hale geliyor.
Biraz öyle ya dediğim gibi arkadaş lazım bu oyun için. O zaman
Alien yine benim bu arada alttaki Ali. Aa,
Var canım böyle şeyler. Tabi bu açılmıyor geldi. Şey var mıydı hatırlamıyorum. Easter egg.
Aa. E hadi gidelim.
Gerim. Buraya mı gerim?
Burası açık galiba sadece. Evet, ben de orası açıktı en son.
Evet. 3'te kalmışız. Ben de bunu bir arkadaşım oynayayım diye almışım da. Kız heves etti falan sonra bıraktı. Öyle kaldı sonra.
Hı. Az önce oynadığım bölümü co-op oynayacağız bu sefer galiba.
Galiba. Co-op'a göre değişiyor biraz oyun. Normalde atladığınız yerde atlayamıyorsunuz.
Hadi ya.
Falan filan.
Birbirimize pislik falan mı yapıyoruz bunda?
Yok canım bir şey var. Hatta şey çok önemli. Burası nasıldı ya? Aa, çok ayıp.
Ya. Pislik yapabiliyoruz abi birbirimize.
Çok ayıp. Yapmıyorsak daha iyi ama. Bu nasıl geçecektik hatırlamaya çalışıyorum da. Ben burayı oynamaya bayağı... Ha tamam hatırladım. Tamam.
Evet evet.
Şuradan atacağım sesini abi. Sen gel.
Sen mi atacaksın?
Atla sola. Evet.
Aa ha.
Oraya atlayacaksın.
Dur.
Ben de bunu oynamayalı bayağı oldu şimdi hatırlamıyorum da.
At abi.
Sola geçmen lazım sen abi. Solundan sağıma koşacaksın.
Aa. Anam.
İşte oyunun şöyle bir olayı var. Co-op'ta bölümler değişiyor.
Bayağı değişti şimdi. Bir ekran büyüyor. Sen nasıl geleceksin?
Siz soldaki gemi alın. Altta duran. O beni uçuracak muhtemelen.
Evet. Ha.
Dedim ya bu tam co-op oyunu. Şey değil. Single alakası yok.
Evet abi şey değilmiş yani. Çok manalı değilmiş single tam, gerçekten.
Allah.
Düşme.
Kazmalığıma geldi.
Aa! Pardon.
Yok neyse ben kurtardım. Şimdi ne yapacağız?
Burada en son senle Diablo yapmıştık. Göker sen ben.
Öyle kaldı ya valla. Tek keşke daha yapsaydık ya.
O öyle kaldı. Vallahi yapılı. Ah!
Ben yine sizi atacağım galiba ya.
Yine mi?
Bana öyle geliyor ya. Ben bunu hatırlamıyorum. Ben oynayalı bayağı oluyor da bunu.
Bak yok yok üstünden zıplayacağım ben senin abi bak şimdi.
Yok o yetmez. Atmak lazım.
Abi geçtim.
Şurada bir şey var ama orada ne var bilmiyorum da almak lazım bence.
Nerede var?
Bakın. Ha, anladım ben. Yukarıda gem var ben. Allah pardon.
Allah!
Ben attım salak gibi.
Aa! Vallahi böyle oynamak lazımmış bu oyun. Bir de bende şey hastalığı var abi. Tek başıma oynayacağım ben. Co-op oyunları bile tek başıma oynayacağım.
Ha yok böyle bir oyun değil. Soldan koş yine. Soldan sağa doğru. Oradan değil.
Soldan soldan sağa doğru.
Tamam.
E
Tamam bekleyin şimdi. Burada kesin bir şey var ya.
ben mi atacağım seni?
Galiba.
Nasıl yukarı X.
Yukarı X yapın. Yukarı X. Ya yukarı vurma. Ya burada hiçbir şey yokmuş.
E, bir şey yok abi.
Niye bu kadar kastık ki?
Neyse bir şey öğrenmiş olduk. Ha şimdi atabiliriz abi birbirimize.
Yukarı X. Yukarı vurma yani. Eyvallah. Zıpla sen abi double jump.
Aa, oha olaya bak.
Bu oyun tam coop oyunu dedim ya. Şey değil. Bir saniye.
Herifler bu sefer açmış.
Orada hayır. O da olur tamam.
Neydi?
Ben atla üstünden diyecektim de.
Aa! Allah.
Wonky Physics.
Bak, bayağı eleştirmiştim ben şeyde oyunu. Hatta sıkıcı o gelmişti. Ulan dedim ne...
Ah.
Aha ne kadar hevesle şey yaptım, başladım.
Hatta Allah. Yok canım, muhteşem bundan özünde.
Ay ay.
Hayır hayır. Ah. Ya.
Aman diyeyim.
Hah, tamam yaptık.
Burada eşitlemek gerekiyormuş bunları.
Evet. Bir daha basın. Olmadı. Ben basacağım. Tamam.
Kazık var aşağıda, dikkat et.
Hop.
Çıkı çıkı çıkı.
Allah.
Kafam.
Allah. Lan. Ah.
Hayır. Abi zıpla.
Aa.
Kaç.
Lan. Düş aşağıya.
Baloncuğa dikkat. Sendeki silah henüz yok bende tabii.
Rastgele geliyor onlar. Pek şey yok. Onu diğerini almayın. Heh. Bozmadan. Bir saniye. Siz onu it çekin. Allah.
Kaç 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 kaç.
Allah. Buraya buraya buraya. Tamam.
Hah. Şimdi oldu oyun ya. Hakikaten manasız. Öbür türlü oyun.
Zaten şey, adamların oyunun çoğu böyle coop oyunu ya. Kesin karıştı mesela şey kişilik oyundan böyle.
Tabii canım.
Whoa, back up now. It's a bee.
Şey ama yaptık ya daha iyi.
Ben bir şeyin sesini kısayım. Senin sesin güme gidiyor gibi bir his var içimde. Bendeki oyunun bir sesini kısayım sana zahmet abi.
Tamam. Tamamdır, dert değil.
Bir saniye bekle.
Choose your favorite head face and weapon tool.
Hayır bu değil. Hele sus bir hele. Narrator, SFX, Quips. Tüt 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 tüt. Bizim bebek gibi bağlıyorsun ha.
<laughs> Ah şimdi zor tabii. Yabancılar oynarken o bayağı işe yarıyor. Biz bunu böyle yaptık da. Ha bu
Evet onu ittiriyorsun abi. O aşağıya elektrik veriyor.
solda bir şey var ama sola çıkamıyor muyuz acaba?
Solda bir şey var. Gel atlayayım ben seni.
Buraya nasıl gideceğiz? Ha portal var. Yok, portal varmış. Oraya gidemeyiz. Buluruz ya, acelesi yok.
Tüt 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 türürüt, dürüt, dürüt tüt tüt tüt. Thank you.
Ne demek? Burada pek işe yaraması da. Allah. Sizi yukarı atayım. Al, oraya değil, oraya değil, oraya değil. Şimdi bekleyin.
Abo.
Ya, olmadı. <laughs>
Aşağısı orası şeyli. Yam yam. Aa! Şey var orada. Düğme var yukarıda.
Ha, silah değiştirebiliyorum. Güzel. Konsolda var mı yatırım? Allah. Al sana pis herif. Ha. Harika.
Koş elmasa.
O bir ona basmadınız ya. Ha.
Don't spend it all in one
Allah.
Hayır.
Yok geleceğim. Bir siyah deşme tuşu vardı. Benim rastgele buldum da şimdi bulamıyorum.
Şey abi, left one.
Ya ben ha, tamam. Bir saniye.
Sen mi atacaksın?
O, iyi siz, ben atayım. Tamam çok güzel. Şimdi devam. Mı? Hatırlamıyorum buraları ya.
İşte öyle.
Niye soldan geçtiğimi bilmiyorum. Tamam güzel.
Ben oradan geçemeyeceğim. Bu taraftan geçebilir miyim? Evet, öyle bir şeyler. Güle güle, güle güle.
Ay, görüşmek üzere. Ben bir süre sonra gelirim.
Bir de gidip kanadı almaya çalışayım. Anam! Anam ah.
Allah bir tane kere hoş olmadı. Burada ne yapacaktım hatırlamıyorum. Tamam kaç.
Öyle bir şey.
Yırttık. O puzzle'ı hep unutmuşum ya. Oynayalı bayağı oluyordu. Bunlar düşecek galiba. Ha yok düşüremiyoruz.
Hop. Zıpla zıpla. Kop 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 kop.
Şu alttaki şeyi almayacak mıyız? Bir saniye.
Ben gittim.
Aa şunu alacaktım.
Değişik bir bölüm göstereyim millete diye işte gittim ben.
Aa ben de gittim. Şunu alırsak bari.
Alırsın alırsın. Koş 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 koş.
Bitirdik.
Ho ho ho.
Güzel.
Sanal high five yaptım sana.
Well, good for you.
B'yi aldık.
Güzel. Şimdi bakalım.
Teenage Mutant Ninja Turtles'a gittim mi?
Yok gitmedim. Gitmeyi düşünmüyorum açıkçası ya.
Ya ne bileyim. Aha bak aynı şeyi ben çok yaptım önceki videoda. Hop.
Aç gözlülük işte bunlar hep. Ah.
Aa.
Bu kez aç gözlü. Yok bu kez kazmalık. Buradan o zaman.
Bir dakika.
Abi lan.
Dur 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 dur.
Heh.
Bu da çalışacak bir daha. Heh.
Tamam. Güzel yırttık.
Bu seyircilerin bir de farklı modları var seçebileceğin. Dalga geçiyorlar falan filan.
Neleri var?
Dalga falan geçiyorlar. Anam.
Hah. Onu tabii itmek lazım.
Abi ben kayı iteyim sen çek.
Sizin inmeniz lazım.
İndim.
Heh, gelin bana.
Gel.
Tamamdır.
Aha, oha.
Işık hızında.
Atla.
Oh.
Atla.
Bu olmayacak ya. Bu varken olmaz.
Ne varken olmaz.
Daha farklı bir şey lazım bize. Tamamdır. Ah. Tutunmam lazımdı.
Aman. Senin ölünün üstünden.
<laughs> Yırttınız valla.
Evet evet. Aa, dikkat edelim burada.
Orada ne kafa var? Ha şey var.
Böcük var. Ölüyor mu o?
Ya bu çok yavaş bir şey ya. Bundan kaçmak kolaydı.
Ölüyor mu peki?
Oh. <laughs> Tabii o kadar da değilmiş.
Ölüyor mu? Ölüyor mu? Aa,
Bu ölmüyor diye hatırlıyorum.
Lan. Ben çok zaten uçuyordum bundan aslında.
That's right, not just but a golden hat.
Aa şapka. Şapka benim olacak. Benim olacak. Benim olacak.
And it's worth 10 gems.
Da öldüm. Nerede şapka ki?
Şapka çıktı değil mi? Nerede?
That's good. Go get it.
Bilmiyorum ki işte onu bulan kazanıyor da işte 10 gem alıyor. Bayağı güzel şey geliyor.
Yukarı yukarı. Atla atla atla. Kafama atla.
Atlamaya çalışıyorum da.
Ih.
İşte atman lazım sana. Ha. Allah.
Hayır. Lan.
Merhaba. Beni yeme.
Zıpla.
Eyvallah. Bir de.
Çift zıpla. Aa.
Ah olmadı.
Zıpla.
Zıplamaya değil bu. Atmanız lazım.
Atmaya çalışıyorum da ittiriyor şey. Düdük. Anam.
Ah çok güzel.
Koş koş koş. Heh.
Tamam. Oh yan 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 yan.
Şey var en azından. Şey, heh, onu alalım bari. Ya yalan oldu. Ah.
Ha pardon. Oh.
Koş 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 koş. Ay, Allah cezanı versin seni kedi.
Ha, pardon pardon. Ben yardım. Ah. Ah pis kedi.
Lan biri.
Aa. Kedi bu kadar iyi miydi ya yayları? Lan tuttu bir kötü.
Kedi
Kedi yayı.
ölmüyor lan bunlar normal bir şekilde. Bir de bir şeye atman lazım veya
One step closer to the exit.
Şapka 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 şapka.
şapka. Sana mı yarıyor, bana da yarıyor mu?
Aldım şapkayı vallahi.
Aha.
Oo secret.
Ben ne yaptım?
Gizli gemide buldunuz.
He. Aynı bölümü oynadık biliyor musun? Az önce yaptığım şeyle çok güzel bir ders oldu aslında. Bir oyunu arkadaşla oynamakla oynamamak arasındaki fark ne kadar farklı olabilir?
Now that's how it's done.
Zevk katıyor ya. İnanılmaz zevk katıyor bu oyunda. Bir de oyunu var işte. Mesela her oyun böyle olmuyor.
Aa, portalı hatırlamıyor musun? Nasıl eğlenceliydi?
Aa, tabii o da var canım. Bir şeyler alsak mı ki? Veya almayalım işte.
Ya yok ya. Şu bir bölüm daha gösterelim.
Tamam.
I sure hope you find gems and not death.
Hem buradan.
PT'yi oynadın mı?
Allah. Oh.
Bu ne? Bu ne lan?
İmdak. Tamam.
Now watch out for those things that shoot things.
Abi kediler tırmanıyor bizimle birlikte.
Oğlum. Hiç hatırlamıyorum bir şey yaptıklarını yok.
Anan. Aa!
Patladılar herhalde. Tamam yırttık.
Koş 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 koş.
Ben belli bir sıkıntı oldu.
Why did you do that?
Pardon. Aa pislik kedi.
Git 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 git. Ha ha ha.
Güzel. Ön kedi ölüyordu doğru.
Abi bir dakika.
Master of the floating
Aa.
Bu böyleyse burada.
air yarn.
Geldim ben yağını aldım galiba.
Orada bir şey var mıydı ki?
Koş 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 koş. Bilmem. Şurada var var.
Aha varmış. Varmış varmış varmış. 5 saniye. Ah be.
Nah.
Sağlık olsun.
Bu herifçioğulları yeni bir oyun yapıyor mu acaba? Sesleri çıkmıyor bu oyundan sonra.
Ya kesin yapıyorlar da kim bilir ne yapıyorlar.
Hadi bir bölümde oynayalım, kapatalım, ondan sonra yatalım.
Tamamdır, bana uyar. Zaten ben de mangal yapmam lazım. Heh. Ben kaldım burada. Sizin bana eli uzatmanız lazım.
Geldim.
Yok öyle değil şey. Ha, o da olur. Ben uzatayım size elimi. Şimdi. Ayarlayıp atlamalıyız. Hop.
Numero uno.
Bunu da ben alayım.
Atla. Ali.
Evet.
Şimdi Walking Dead ilk 10 dakika, ay Let's Play'ini bitirmek üzereyim. O bitince Remember Me mi yapsam, Enslaved'i mi yapsam?
Enslaved muhteşem oyun yapılabilir.
Enslaved'i bitirdim çünkü daha önce PlayStation 3'te de.
Ha, HD Edition diyorsunuz.
Ha, al,
Benim oyunum Enslaved'de valla.
ne bileyim Remember Me ile oynamadığım için hiç. Abi sen bir kazmalık işindesin. Nasıl tutuyorum, alıyorum seni?
Ben zıplayamıyorum ki oraya. Yetişmiyor boyum.
Nasıl alacağım seni?
Şey var. Şu atman vardı ya.
Neyim?
RT. R2.
Ha. Hop.
Tamamdır.
Bol baloncuğa dokunma.
How you play?
Hadi gidelim. Bir mallık yapıyoruz şu anda ama bilemiyorum nedir.
Tabii bunu oynamak zor ya. Neyse, sağlık olsun.
<laughs> Havada tutabiliyoruz şunu bildiğim kadarıyla.
Başka zaman görürüz.
Ha.
Böyle. Tamam. Bir dakika sen düş.
Hayır.
Niye düşmüyor bu?
Hayır. Kaldım abi. Hı.
Şunu çekiyorum. Siz bir şey ölmeyin.
Sesin çok gitti yine.
Allah Allah, bu mikrofonla köpek var. Aldım da zamanında güzel oyun mikrofonu falan diye. Hah.
Allah!
Aa, niye bir şey yaptım?
Congratulations on
Çek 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 çek.
Ha, ben niye bir şey yaptım?
Suyu çek, şeyi çek, kayığı çek. Çıkı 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 çıkı. Aha oha çüş.
Oo. Kendimi feda ettim. Bombaya yattım.
Lan dokunur dokunmaz. Dal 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 dal. Veya kaç kaç kaç.
İkisi veya bir tane yüksek.
Pardon, ikisini de almış oldum.
Heh.
Oo çok iyi ya.
Aa, bu yatırdım. Burası bayağı zor.
Aa onun aldın mı? Aferin.
Aldım ama öldüm olsun. Benim bana almak.
L-
O ne? Şey yapabiliyorsunuz. Çok kolay bir şey puzzle.
Kayarak.
Hop geri.
Aa süpermişim.
Oyun bir sürü ince şeyi var ya. Fine tuning olayı var.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Yok o da olur. Şimdi onu çektim.
Bunu da çekelim.
O bot düşecek.
İtelim.
Düşeceğiz.
Merhaba.
Koş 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 koş.
Anam. Ah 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 ah, su su su.
Hayır.
Nereden? Haba, oradan başlanır mı lan?
Bir daha ölmeniz lazım. Siz ölün bir daha. Sonra buraya geleceksiniz.
Tamam.
Hayır.
Baloncuktan kaç.
Aa köpek. Aa kedi. Aa yine kedi. Aa yine köpek.
Ait.
Dat. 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 Evet yendim abi.
Git git yeme.
Soldan kaçayım. Ortadan kaçayım. Sağa kaçayım. En sağ kaçayım. Çıkışa ulaşın.
Evet, tamamdır. Bence zirvedeyken bırakalım oyunu Ali. <laughs> Gayet güzel oldu.
Tamamdır Sinan abi. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim ya. Akşam akşam sözünü tuttun. Görüşürüz. Yapalım bak, vallahi daha sık sık yapalım.
Hiç dert değil. Görüşmek üzere.
Böyle 100 oyunda bir olmuyor.
Bence de. Her zaman beklerim ben.
Tamamdır. Haydi arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
But now that you're here, what say we have one last dance?